Arkadaşlar inanmıyorum. Ee, şimdi e, Toca Life yeni şeyler getirmiş. Gerçek mi değil mi bilmiyorum ama bir bakacağım. Yükleniyor dediğine göre. Ay adam, arkadaşlar özür dilerim, daha yeni videodan kalmak ki adam. Adam git hadi, paranı aldın git. Evet şimdi şuradan bakalım. Gerçekten gelmişler mi? Bir saniye. Çık. Gerçekten gelmişler. İnanmıyorum. İlk önce şunu deneyeceğim. Bu böyle bir lamba oluyor. Gerçekten çok güzel bir lamba. Bunu ben çalışma masam var mı ki benim? Bunu nereye koysam? Gerçekten hiç ama hiç bilmiyorum ama böyle şunu açacağım. Aa, bu tablo çok güzelmiş. Dur bunu hemen bir yere asacağım. Bu arada arkadaşlar bu mükemmel bir şeymiş. Bunu şöyle asabiliyor muyuz? Şuraya dur. Deneyelim. Aa, dur şimdi bir asayım. Hemen denemem lazım arkadaşlar. Şunu. Bunu asmazsam biterim arkadaşlar. Gelsene. Bir saniye oyun dondu. Bu sesini de bir kısacağım. Oyun dondu. Ne yapacağımı şaşırdığım için oyun dondu arkadaşlar. Hadi. Bir saniye arkadaşlar. Ya inanmıyorum, şu çöplük eşyalar gelmiş. Ben dün bakmıştım gelmemişti. Şimdi gelmiş. Arkadaşlar hala oyun donuk. Özür dilerim. Hadi. İlerlesenize. Tamam durun. Devam etti oyun. Aman. Hadi bekliyorum. Hala oyun donuk. Heh, şimdi geldi. Ya hadi. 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 Heh. Tamam. Ya hala. Ya yeni eşyalar geldi ya, oyunun don donması tuttu. İlla donacağım dedi. Tablet kafayı yemiş arkadaşlar. Yine iki saat bunu bekleyeceğim ya. Arkadaşlar.
Of. Şurada dur, tam tam oluyor. Şunu at. Şunu da at. Şurada dur. Şuraya dön. Ah, İnanmıyorum. Toca Boca. Ben ben seni çok seviyorum gerçekten. Tek sevdiğim oyun sensin bu hayatta, hiç soğumadığım oyun tek sensin. Gerçekten ama yalan falan söylemiyorum. Hiç soğumuyorum senden. Bu nasıl iş? Bir sürü oyunum var. Hepsinden soğuyorum ama bir tek senden soğumuyorum. Şunlara bakın. Başka ne dönüşüyor şu? Hii, İnanmıyorum. Çok güzel bir kutu oldu. Bunu oturma odasına asacağım. Aman. Ama bu da güzel bir tabloymuş. Sevdim. Ya. E şimdi arkadaşlar ben dedim e, bir daha bir bakayım bu yeni şeyler gelmiş mi? Baktım ki yükleniyor yazıyor. Bu ne anlama geliyor? Geldi anlamına geliyor. Ve bu beni çok mutlu etti yani gelmesi. Ee, Queen'den gördüm. Yani aman. Ee, hemen Toca Life açtım, yükleniyor yazdı. Sonra havaları bir fırlamayayım mı ben? Ay. Vallahi arkadaşlar. Toca Life. Her oyundan soğudum. Hiç bir sürü oyunu var annemin telefonunda. Ama hepsinden soğudum ve hepsini silmek istiyorum şu anda ama bir tek seni silemiyorum orada da. O, orada da Toca Life var. Bir tek seni silemiyorum. Niye bu kadar? Şunlar da çok güzelmiş bu arada. Ya bunlar çöp. Bunları nasıl sevebilirsin diyebilirsiniz de güzel yani. Güzel çöpler. Toca Life. Ben ben sana ne diyeceğimi bilmiyorum. Arkadaşlar. Tamam tamam Ebrar sakin ol. Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. O neydi öyle? Duman gel gel. Dumana da bir iki eşya bulalım varsa. Bunun içine dumanın eşyalarını koyabilirim. De alması zor olur. Çok dibine gittiği için. Aslında bunları taşınırken şey yapacağım. E, arkadaki ses için özür dilerim. Neyse. Aa, bu çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti. Buraya koysak böyle konser gibi.
Ya arkadaşlar bu çöplükleri ben çok sevdim. Ya çöpü nasıl sevebilirsin? Yani çöp sevme ihtimali yüzde sıfır diyebilirsiniz de. Yani çöpleri ben severim. <laughs> Hatta çöp de oluyor. Ama yani. Suç mu? Allah Allah sevmek ya. Hiç gençlik kalmamış. Seni Toca Life. Ben sana ne diyeceğim bilmiyorum. Ee, çivi var. Ya ben hala bunları gözetliyorum. Özür dilerim. Hadi o zaman görüşürüz ben. Seni çok seviyorum. Bir saniye arkadaşlar. Şuradan şunu da alalım. Şuraya şöyle. Bunu aç. Aç. Açsana. Heh. Üstüne bir daha serilmiyor mu? Neyse. Bunu da arkadaşıma götüreyim. Durun. Böyle elde tutulmuyor. Ha tamam, bunu arkadaşıma vereyim. Arkadaşım asar belki. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Ben bunları çok sevdim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.